İletişimden yetkili olan Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir isim programımıza katılacak ama önce stüdyomuzdan başlayalım. Bilişim uzmanı Atif Unaldi konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nedir problem? Bunu biz yıllardır yaşıyoruz. Özellikle doksan dokuz depreminde bırakın bir saati, saatlerce iletişimin koptuğunu hatırlıyoruz.
Evet.
Ve dün de Simav'la bir saat boyunca kimse irtibat kuramadı, internet yoktu, cep telefonları çalışmadı, hatta e, normal telefonların bile çalışmadığına denk geldik. Ne sorun?
Şimdi ben on yedi Ağustos depreminde Adapazarı'ndaydım. İki gün sonra gittim. İki gün sonra bile hala telefon bağlantısı yapan sadece bir tek yer vardı. Oradan da uydu bağlantısı üzerinden gerçekleştiriliyordu. G S M şebekesi tamamen e, kullanılamaz haldeydi. E, deprem döneminde deprem bölgesinde bu tip durumların olması son derece normal. Özellikle baz istasyonlarının e, birbirleriyle olan iletişimlerinin kesileceği göz önüne alınırsa bunların son derece normal olduğunu düşünebiliriz. Çünkü e, normalde antenler birbirlerine bakıyorlar ve o baktıkları anda milimetrik bir bağlantıyla kendi aralarında havadan bir iletişim kuruyorlar. Hı hı. Bu iletişim e, tabii yeryüzündeki hareketler nedeniyle, e, dalgalanmalar nedeniyle e, ortadan kalkıyor. Ortadan kalkınca da bağlantı kesiliyor, network tamamen kopmuş hale geliyor. Bu son derece özellikle o bölge için normal gibi görünen bir durum. Ee, o bölgede belli bir süreden sonraki, hani bir saat bunun için oldukça makul bir süre, e, geri gelmesi de son derece doğal. Ancak e, depremin olduğu bölgenin merkez üssünün dışında etrafındaki bölgelerdeki, hani İstanbul'da bile operatörlerin çalışamıyor olması durumu biraz daha kabul edilebilir sınırların dışında. Hı hı. Çünkü e, deprem döneminde e, malumunuz e, bütün şebekeler ister istemez e, bazı etkilerle karşılaşıyorlar. Daha önce belki hatırlarsanız e, bu Bahçeşehir tarafındaki, Teli tarafında gelişen selden dolayı bir operatörün bütün sistemi e, yerle bir olmuştu. E, bunlar kurt, kurtarılamaz durumda olabilen durumlar. Çünkü evimizin hı hı. E, hasar gördüğü, her şeyin hasar gördüğü bir ortamda hasarın nereden geleceğini tahmin edemeyeceğiniz bir durumda bazı şeyler kurtarılabilir durumdadır, bazı şeyler kurtarılamaz durumdadır. Ancak dediğim gibi merkez üssün dışında bu gerçekleşen asıl e, zarar görmediği, görmemiş olan bölgelerde sadece e, hisseden bölgelerde e, bir trafik yoğunluğunun olmasından kaynaklı operatörlerin bir anda sistemlerinin boşalması gerçekten kötü bir durum. Çünkü e, internette ben bir araştırma yaptım. Hani in, operatörlerle ilgili e, sıkıntılar ve genelde şikayetler ne noktada olmuş diye hı hı. Ve gördüğüm şu, e, bazı şikayetlerin asıl sebeplerinden birisi e, özellikle İstanbul gibi e, depremin tam merkezinde olmayan, sadece depremi hisseden bir bölgede e, bir parça trafik yaşanmasıyla birlikte operatörün tamamen çökmesi durumu. Hı hı. Bu normal bir durum değil. Çünkü hı hı. biz e, o çökmenin tabii ki olacağını biliyoruz. Yani belli bir dönemden sonra, belli bir trafikten sonra o çökme olacaktır. Hı hı. Ancak O bekleme dönemi, yani o direnç noktasının daha uzun bir süre olması gerekir. Hemen daha deprem olduktan sonra operatörlerin hepsinin çökmesi gerçekten e, sisteme hazırlıksız yakalandığımızın en önemli göstergelerinden birisi. Yine internet üzerinde en çok verilen e, savunmalardan birisi de operatörlerin bu tip konularda genel olarak e, bir e, özel sektör olduğu için e, bir şey yapmak zorunda olmaması durumu. Ancak bunu da tabii kabul etmek çok mümkün değil. Çünkü e, operatörlerin hemen üzerinde e, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu var. Hı hı. Ve Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun en önemli konularından birisi iletişimin sağlanması ve vatandaşlarının iletişimi her an ulaşabiliyor olmalarının sağlanması. Bunun tabii ki imkansız olduğu anlar söz konusu olabilir. Onları dışarıda bırakırsak geri kalan durumlarda, mesela dünkü olayda İstanbul'da yaşanan olayın ben e, Bilgi, Bilgi Teknolojileri Kurumu tarafından soruşturulması gerektiğini düşünüyorum. Hı hı. Çünkü e, bu operatörlerin bu kadar kısa zamanda bu kadar küçük trafiklerle e, çökmemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Yetkin bir isimle konuşacağız demiştik. Sayın seyirciler, Ulaştırma Bakanlığı'nın baz istasyonlarından da sorumlu yetkilisi Serhat Özeren telefon attığımızda. Sayın Özeren, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Yalnız baz istasyonlarından sorumlu değilim. Yalnız İnternet Kurumu Başkanıyım.
Hı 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 hı. E, düzeltmiş olalım böylelikle.
Peki.
Sayın Özeren, e, ne diyorsunuz? Dün yaşanan sıkıntı neydi?
E, dün yaşanan sıkıntı iki boyutta sıkıntı yaşandı.
Hı hı.
Birincisi e, bir internet kesintisi haberleri çıktı. Bu internet kesintisi tamamen e, biliyorsunuz evlerde kullandığınız internete erişim için kullandığınız cihazlar, modem, e, Wi-Fi ve sabit modem cihazları.
Hı hı.
Bunlar elektrik cihazıyla, elektrikle çalışıyorlar. Elektrik kesintisi sonucu tamamen tabii ki bunlar devre dışı kaldı.
Hı hı.
E, ama temel olarak internette aslında bir kesinti yoktu.
Hı hı.
Evlerde internete erişilemedi. Diğer taraftan da mobil cihazlarla ilgili e, erişimde sıkıntı oldu. Bu tabii ki biliyorsunuz özellikle e, bu tür anlarda e, vatandaşlarımız tabii ki merak ve telaştan dolayı cep telefonlarına hızlı bir şekilde e, sazıp e, yakınlarıyla veya arkadaş, eş, dostlarıyla bilgi almaya çalışıyorlar. Bundan dolayı aşırı bir trafik oluştuğu için e, belli bir süre kesinti yaşandı. E, kesinti değil, trafik yoğunlaşması yaşandı. E, böyle durumlarda tabii vatandaşımız biraz daha hassas davranması ve özellikle e, çok elzemse kısa konuşmaları ve gereksiz konuşmalarını kaçınmaları gerekiyor. E, tabii ki biliyorsunuz e, son zamanlarda da e, bu özellikle mobil iletişim temeli olan bazı istasyonların şehir dışından çıkartılsın mı çıkartılmasın gibi tartışmalar yaşanıyor.
Evet.
Şimdi bakın e, bu da hassas bir konu. E, Mobil haberleşme, G S M haberleşmesi tamamen bir hücre sistemi içerisinde bu bal arı peteği yapılarına benzeyen yapılarla şehir içinde olmak zorunda. Bunun teknik olarak şehir dışına taşınması mümkün değil.
Hı hı.
Bir de özellikle e, bazı kararlar sonucu e, illerimizin belirli yerlerinde baz istasyonları kaldırılması da e, talepler geliyor.
Hı hı.
E, böyle durumlarda Böyle durumlarda işte bu tür e, hassas konularda, durumlarda e, haberleşmeler e, yeterince sağlanamıyor ama bunu biraz da aşırı yoğunluktan ve panikten kaynaklanıyor.
Hı hı.
G S M operatörleri, G S M operatörleri e, fizibilitelerini yaparken tabii ki ortalama telefon trafiği görüşme miktarına göre e, baz istasyonu kuruyorlar. Ama birdenbire mevcut kapasitenin e, elli katı, yüz katı talep geldiği takdirde tabii ki otomatikman bazı haberleşme zorlukları yaşanıyor. O yüzden e, temel anlamda temel anlamda e, biraz daha bilinçli kullanmamız gerekiyor bu iletişim teknolojilerini. Bir de acil haberleşme konusunda e, bu acil haberleşme e, talebi olanların e, daha öncelikli olarak çalışabilecekleri, çalışabilecekleri e, ne fırsat vermek gerekiyor. E, temel konu e, belli bir dönem e, bir e, yoğunluktan dolayı baz istasyonlarında yoğunluktan dolayı mobil iletişimde e, biraz aksaklık yaşandı ama internette herhangi bir kesinti olmadı. Yalnızca ev bağlantılarında e, elektrik sisteminden kaynaklanan, elektrik kesintisinden kaynaklanan e, bir süre e, elektrikler gelinceye kadar ev hanelerinin erişememesinden kaynaklanan sıkıntı oldu ama temel olarak internet omurgasında herhangi bir problem yok. Zaten bunlar depreme ve bu tip afetlere e, belirli ölçülerde, şiddetlere dayanıklı bir şekilde tasarlanıyor. E, bunlar da yer altında e, özellikle fiber optik ve e, evlere kadar giden e, bakır kablolar üstünden çalıştığı için de bir sıkıntı yok şu anda.
Peki Sayın Özeren, şunu da sormak isterim ben.
Tabii.
Türkiye afetlere çok e, açık ve yatkın bir ülke. Zaman zaman da e, sellerin ya da e, küçük de olsa, büyük de olsa depremlerin yaşandığını görebiliyoruz. E, baz istasyonlarının kanser yaptığı iddiasıyla baz istasyonlarının e, şehir merkezlerinin dışına taşınması ya da e, bazılarının e, mahkeme kararıyla kaldırılmasının da söz konusu olabildiğini, bunun da bir takım sıkıntılar yarattığını da ifade ettiniz. Ama gayri ihtiyari şunu da sormak istiyorum. Acaba kriz anlarında ya da afet anlarında devreye sokulabilecek e, yedek baz istasyonları şehirlerde, şehir merkezlerinde konuşlandırılamaz mı acaba diye de sorasım geliyor. Ne dersiniz?
Evet, şimdi şöyle, birincisi Baz istasyonunun sağlığa zararlı konusu e, başka bir tartışma konusu ama şu ana kadar e, Dünya Sağlık Örgütü'nde I C N R P, Dünya Non-İyonize Kuruluşu'nun da yapmış olduğu açıklamalar Türkiye'nin de üye olduğu ve onlardan aldığı verilere göre düzenlemeler yapıldığı bir konu. Hı hı. E, dünyada bu kırk bir voltmetre olarak kabul edilmiş bir baz istasyonu çıkışı. Türkiye bunu on voltmetre kabul etmiş. Dünya standartlarına göre dört kat daha güvenli bir standarta ulaşmış. Hı hı. Şimdi bakın e, buradaki hassas konu şu. E, dünyadaki hassasiyetle Türkiye'deki hassasiyetler hemen hemen aynı ama biraz bilgilendirmede de e, farklılıklar oluşuyor. Örneğin e, vatandaşımız bir bölgedeki baz istasyonu kaldırılması için talepte bulunuyorlar ve sinyal seviyesi o kadar düşük hale geliyor ki hı hı. evlerinden yalnızca belirli bir köşelerinden veya işte balkona çıkarak konuşma haline geliyorlar. İnanın bu nokta e, cep telefonlarını birer baz istasyonu haline getiriyor. Bunun farkında değiller. Bir yandan baz istasyonu kaldırmak için mücadele ederken herkes cebine de bir baz istasyonu koyduğunu e, farkında değil. Baz istasyonunun sıklığı, baz istasyonunun yaydığı ışının miktarını azaltan bir çözümdür. Hı hı. Diğer konu sorduğumuz şu, e, tabii ki bu e, G S M operatörleri e, yirmi dört saat kesintisiz hizmet vermekle yükümlüler ve bu hizmeti de veriyorlar. E, eğer e, yoğunluk, aşırı bir yoğunluk olduğu takdirde e, G S M operatörlerinin mobil baz istasyonları vardır. Onlar devreye sokulur. Hı hı. Ama e, bu süre e, tabii ki yirmi dakika, otuz dakika gibi süreler içerisinde bunlar devreye sokulabilir. Ama zaten ilk panik anları atlatıldıktan sonra e, sistemler e, zaten normal hale geliyor. Hı hı. E, tamamen aşırı yoğunluktan dolayı özellikle sizin e, gibi değerli e, basın kanalıyla halkımızın bu konuda teknolojiyi doğru ve bilinçli kullanmasını e, kullanacak farkındalığı oluşturmamız gerekiyor. E, lütfen böyle durumlarda hemen ilk etapta e, cep telefonlarına sarılacağız veya sabit telefonlara sarılacağız. Ama çok kısa olarak konuşalım. E, diğer insanların da e, özellikle arkadaş, eş, dost, akrabalarına ulaşabilecekleri süreci vermek lazım. Bu bir, bu tamamen
Sayın Özeren, bu uyarınızı da herkesin dikkate almasını diliyoruz. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Atif Bey, ne dersiniz? Ee, gerçekten teknolojiyi doğru ve bilinçli kullanmıyor muyuz acaba?
Şimdi iki tane önemli konu var. Birincisi baz istasyonlarının sayısının azaltılması ve şehirlerin içinde baz istasyonu olmamasıyla bu konunun aslında çok da fazla ilişkisi yok. Sebebi şu, e, operatörler zaten baz istasyonları ne kadar sayısı az ya da çok olursa olsun e, o baz istasyonlarını minimum e, bant genişliğine göre ayarlıyorlar. Yani şu anki bütün kullanıcıların telefon açmasını sağ, Telefon açması durumunda, aynı anda telefon açması durumunda baz istasyonlarının tamamı çöküyor. Çünkü o trafiği kaldırabilecek durumda değil. Daha fazla baz istasyonu konulsa da aynı sorun yine devam ediyor olacak. Çünkü hesaplama bu noktada. Yani fikir ve bilgi bu noktada. Dolayısıyla orada herhangi bir değişiklik olması durumu söz konusu değil. Bu noktada baz istasyonlarının sağlığa aykırı olması durumu çok alakasız ve bambaşka bir konu.
O zaman G S M operatörlerinin de bu trafik aralığını ya da bant genişliğini artırması mı gerekiyor?
Tabii. Şimdi bakın Japonya'da bir deprem oldu. Depremin arkasında da tsunami oldu. Deprem döneminde, yani olan deprem sırasında insanların fazla can kaybı görmediğini görüyoruz. Nedenini merak ederseniz şunu göreceksiniz. Bir erken uyarı sistemi var ve erken uyarı sistemi gerçekten devreye girmiş ama tsunami'yi devreye sokamadığı için can kaybı yüksek oldu. Dolayısıyla bu erken uyarı sistemi G S M üzerinden çalışan bir sistemdir ve Japonya'daki her kişinin cep telefonuna deprem olacağı ile ilgili bilgi ulaşmıştır. Bu da bütün operatör, yani bütün abonelere bir S M S atılması demektir. Bu da korkunç bir trafik. Hı hı. Yani eğer trafikten bahsediyorsak dünyanın her yerinde trafik var. Dünyanın hiçbir yerinde G S M operatörleri böyle çökmüyor. Hı hı. Dolayısıyla hani bunun tabii ki e, belli bir noktadan sonra çökmesi doğaldır. Ee, özellikle afet anlarında, afet olan yerde e, baz istasyonlarının zarar görmesi, zarar gördüğü için çalışamaz duruma gelmesi, bu nedenle de operatör üzerindeki baskının artması hı hı. ve bu da çökmeye sebep olması son derece normaldir. Ancak bunun sürecini iyi ayarlamak gerekiyor. Şu anda Türkiye'de bunun sürecinin ayarlanmadığını çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Japonya'da şunu da gördük, bırakın telefonla konuşmayı, insanlar cep telefonlarıyla videolar çektiler ve bunları M M S olarak da dünyanın her yerine servis ettiler, değil mi?
Aynen, çok doğru söylüyorsunuz. Yani e, bir G S M operatörü problemi orada yaşanmadı. E, biz nedense e, yine biraz da doğulu yanımızı göz önüne alarak herhalde e, daha az kullanalım, tasarruflu kullanalım filan gibi hani son derece o kriz anlarında mümkün olmayan şeyler söylüyoruz. Bunlar çok mümkün şeyler değil. İnsanlar arkadaşlarını da arayabilirler. Bazıları deprem hakkında espriler yapmak için bile birbirini arayabilir. Onların bunu düşünmesi beklenemez. Ancak bunu düşünmesi gereken özel kurumlar da değildir. Evet, özel kurumlar da e, maksimum karı elde edebilecekleri yapıları oturtmaya çalışırlar. Ama devletin bunu düşünerek gereğini yapıyor olması lazım. Gereğini yaptırıyor olması lazım. Çünkü bu lisansları devlet veriyor. Yani operatörler bu lisansları havadan bir yerlerden almıyorlar. Dolayısıyla devletin verdiği lisanslarda devletin kontrolünün olması lazım.
Sayın Ünaldı, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, bugünün bu bölümünü burada noktalıyoruz. İlerleyen dakikalarda ve saatlerde farklı konu ve konuklarla tekrar karşınızda olacağız.